Herkese merhaba, ben Zorro. Arkadaşlar yeni bir video ile yeniden birlikteyiz. Bugün Shamkir'e gidiyoruz. Bakü'den Shamkir'e gidiyoruz. Şimdi aracımızı hızlı bir şekilde çalıştırıyoruz. Vitesimizi geriye alıyoruz. Şimdi vitesimizi geriye aldıktan sonra geri geri çıkıyoruz. Geri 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 geri. Gel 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 gel. Vitesi tekrar D'ye alıyoruz. Aracımızın içerisine giriyoruz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bu arada neler yapıyorsunuz? Görüşmeyeli.
Rota oluşturuldu.
Bu arada Euro Truck Simulator oyun videolarımız da ara ara kanalımıza yükleniyor. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Onlardan da hapınızı, günlük hapınızı, aspirininizi alın. Biliyorsunuz bizim videolar ağrı kesici gibidir. Günde bir tane tavsiye ediyoruz. İsterseniz 10 tane de izleyin, zararı yok, yan etkisi yok. Arkadaşlar 400 kilometrelik bir mesafe var. Çok uzun bir mesafe değil. Yani yakın bir mesafe. Daha önceden Bakü'ye gelmiştik. Hatırlarsanız videolardan izleyenler varsa hatırlayacaklar. Bakü'ye gelmiştik. Şimdi buradan dönüşümüzü yapalım. Bakü videomuzu da tekrardan izlemek isteyenler izleyebilir. Aman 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 aman. Aman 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 aman, kaza yapmayalım, aman aman efendim. Böyle işten geçme nasıl oluyor ya? Bu özel mi yapıyorlar bunlar? Nasıl yapıyorlar? Ne basıyorsun kardeşim kornaya? Kornaya. Şöyle bir dıştan merak ettim de neyse. Şöyle bir. Evet, kapı açıldı, devam. Devam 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 devam.
Evet arkadaşlar. Yanımda Semiramis var. Semiramis nasılsın bakalım? Ya canım sıkkın be kaptan be. Ne oldu oğlum, sevgilinle mi kavga ettin yoksa? Evet kaptan ya. Oğlum niye kavga ediyorsun lan? Sorma kaptan ya. Hep trip hep trip, ne yapalım ya? Gevşek gevşek konuşma Semiramis, kendine gel. Tamam kaptan, ben susayım kaptan. Ben gideyim kaptan. Sen tek başına sür kaptan. Oğlum nasıl konuşuyorsun sen kaptanla? Arkadaşlar Semiramis'i döveyim diyenler beğene, dövmeyeyim diyenler. Semiramis'i bu arada gösterelim yanımızda hemen. Şöyle. Of, dönemedik. Polizayı geçelim bir Polizay. Polizay aman çarptığımız gibi ceza yazıyor da bu niye dönüyor? Semiramis yanında. Gördünüz arkadaşlar Semiramis'i. Her zamanki gibi boş boş avare avare sağa sola bakıyor. Bir iş yaptığı da yok. Ne bir çay getiriyor, ne bir yardımcı oluyor, ne bir kaptana doğru dürüst hareketler yapıyor. Boş boş yanımda oturuyor sadece arkadaşlar. Oh, az daha Dubai'ye çarpıyorduk ya. Aman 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 aman, çok fena bir. Şöyle şeridimde gideyim ben. Şeridimde gideyim. Önümde bir tane daha otobüs var. Of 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 ya. Nasıl bir malsın ya. Nasıl bir malsın ya. Böyle aniden dönüş mü yapılır? Ne sinyal veriyorsun, ne bir şey veriyorsun. Tam bir düz kontak yani. Düz kontak. Çok öfkeleniyorum, sana bir şey söylemek istemiyorum. Boşu boşuna çarptık ya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz adam sinyal vermiyor. Sola direkt sola kendini atıyor keçi gibi. Otobüste klima yok mu? Var ama sana yok. Bu. Tabii ki efendim. Hemen efendim. Verelim efendim. Semiramis klimayı aç. Semiramis. Açalım. Ne demek? Ne demek? 100 kilometre kala servis yapacağız. Semiramis size çay kahve bir şeyler dağıtacak. Ama virajlı yollarda dağıtmayalım dedik. Kahveniz dökülmesin. Oh my god, oh my god. Domates çorbası gibi, oh my god. Şöyle önümüzdeki arkadaşı. İşte.
Sayın konuklarımız, ikram servisi
Semiramis bir şeyler dağıtsın da sonra yolumuza devam edelim.
Servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Önemli rica olunur. Lütfen açın. Lütfen önünüzü açın ve ikisinin önünüze gelen kekleri ve pastaları yiyin, yoksa ben yiyeceğim. Semiramis dalga geçme. Aptallık yapma evladım. Koltuk arkası arası yok mu? Kardeşim ki koltuk arkası vardı da biz mi takmadık? Biz mi yapmadık? Bunun sorumlusu ben miyim? Hedef ben miyim? Direkt ben. Neyse, kaptan yine delirdi diyecekler ama neyse. Ona da neyse baba. Gece simsi bir duman gibi yollardayız biz de işte. Gece simsi bir duman, alev alev. Kalsaydın bari incirler olana kadar kalsaydın bari. Gece simsi bir duman, alev alev. Baba sen hastasın ya. <laughs> Babacım sen hastasın ya. Ya bu adam var ya şu Muji midir, Travel midir, Muji Travel midir nedir, aniden duruyor.
Bak işte. Arkadaşlar maalesef tek elle aracı kullanıyorum. Mikrofonum yolda geliyor. Mikrofon gelene kadar maalesef yakından tutmak zorundayım. Bundan dolayı ister istemez kazalar olabiliyor. Görünmez kazalar. 91 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Shamkir'e geldik sayılır. Şamkir il sınırları içerisindeyiz zaten. Karşıda şehrin ışıkları sizi aydınlatıyor arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Türkiye.
Sağdan çıkın.
Ya sen ne söylediğini sanıyorsun? Sağdan nasıl çıkayım ben ya? Ya sen ne söylüyorsun? Bir aşağı gelir misin? Bir aşağı gelir misin? Sen ne şerefsiz bir insansın. Müteahhiti hatırlayanlar varsa arkadaşlar. Of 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 of. Aman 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 aman. Amanin aman çarptık. Aman aman aman. Şerefsiz aminim. Aminim. Amanin çarptık aminim. Çarptık Semiramis çarptık. Ebesine ağlattık araban. Hayırlısıyla. Gece simsi bir duman alev alev. Kalsaydın bari. Viraja girdik arkadaşlar. Hızlı bir viraj. 35 kilometrelik bir yoldan sonra Şamkir otogarındayız. Aracımız güzelmiş. Bugün böyle farklı bir araç tercihi yaptım. Setra'yı almadık arkadaşlar. Bu araç da güzel yani. Setra'nın biraz altı çarpıyor açıkçası. Çok ağır bir araç. İki katlı zaten. Yolcu kapasitesi falan fazla ama yani aniden altını çarptık mı fena çarpıyoruz.
Varış noktasına ulaştınız.
Nereye park yapacağız? Nereye park yapacağız? Nereye park yapacağız? Nereye park yapacağız? Şöyle bir genişten alacağız, bakacağız. Nereye park yapacağız?
Ulan nereye park yapacak? Park yerimiz nerede arkadaşlar? Ben göremedim. Gören var mı? Ha, burada. Az önce niye göremedik ya? Haçan az önce niye göremedik de? Haçan az önce neden göremedik de? Tuvalet yok mu? Geldik zaten arkadaş ya. Bir duracağız mı? Duruyoruz yani daha. Haçan altına mı ettin da abi? Geldik da. Kaptan da haklı diyor. Kaptanı kızdırma. Arkadaşlar bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın efendim. Bakalım. Yıldızımıza da bakalım. Çok iyi. Oo, 5 yıldız mükemmel. Arkadaşlar güle güle. Kendinize iyi bakın.